Yeni bölüm Gorosei'lerin güçlerini ve Zoro'nun Mihawk'tan bir önceki veya bir sonraki rakibini öğrendiğimiz muhteşem ötesi bir bölümdü. Bu bölümde One Piece tarihinde birçok ilkin yaşandığına tanıklık ettik. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izleyin. Bu bölüm kesinlikle kaçmaz. Yazarın bölümdeki tercihleri gerçekten takdir edilesi. Bölümde de çok detay var. O yüzden bir an önce konuşmak istiyorum. İncelemeye geçmeden önce her hafta bu tarz incelemelerin devamını görmek ve bölümlerden haberdar olmak istiyorsanız video beğenip abone olursan bu maceraya beraber atılabiliriz. Dilerseniz daha fazla bekletmeden bölümün incelemesine başlayalım. Bölümün ismi Düşen Yıldızlar, yani Japoncası Kosei. Burada düşen yıldızlar yani Kosei denilirken aslında Gorosei'lerden bahsediliyor. Bölümün kapağında Yamato ve Momonosuke'yi görüyoruz. Yamato, Wano'da dolaşmak istediğinden ötürü Luffy'lere denize açılamayacağından bahsetmişti. Burada da Oden gibi Wano'yu dolaşmaktan bahsettiğini görüyoruz. Yalnız Yamato'nun tek bahanesi bu değildi. Aynı zamanda güçlü korsanlara karşı Wano'yu koruma isteğinden ötürü de Wano'da kaldığını söylemişti. Dolayısıyla şu an Wano'daki gezisini gördüğümüz gibi Wano'nun doğal sınırlarını aşabilecek güçteki bir korsan grubuna karşı Wano'yu nasıl koruduğunu da ilerideki kapak hikayelerinde görmeyi bekliyorum. Bölümün ilk sayfasında adadan çıkan siyah elektriklere verilen tepkileri görüyoruz. Denizciler diğer 4 Gorosei'nin adaya gelmesinden bir haber bir şekilde Satürn adaya indiğinde de aynı elektrikleri görmüştük diyor. Ve sahne kutsal toprak Marijois'e geçiyor. Otorite odasına baktığımızda odanın ortasında büyük bir büyü çemberi olduğunu görüyoruz. Anlaşılan Gorosei'ler Vegapunk'ı izlerken Satürn'ün açtığı bu çemberin içerisine girip Egghead'e doğru yola çıkmışlar. Bu sırada kayıttaki Vegapunk büyük açıklamaya 7 dakika kaldığını söylüyor. Sahne Egghead'e geçtiğinde ise diğer 4 Gorosei'nin yavaş yavaş çemberin içerisinden yükseldiğini görüyoruz. Sanji uzakta olmasına rağmen Satürn'ün de aynı şekilde Egghead'e geldiğini bildiğinden ötürü tayfanın güvenliği için Nami'yi aramak istiyor. O vakit Luffy ise artık 5 tane canavar gördüğü için şaşırıyor ve teker teker tüm Gorosei'lerin şeytan meyvelerini öğreniyoruz. Satürn, Gyuki yani diğer ismiyle Ushi Oni Yokai'nin meyvesini yemiş. Mars, Itsumade adlı Yokai'nin meyvesini yemiş. Merkür, Hoki adlı Yokai'nin meyvesini yemiş. Nusjuro yani gözlüklü kel Gorosei beni en çok şaşırtan ve heyecanlandıran karakter oldu. Zira kendisinin meyvesi Bakotsu adlı yokai'nin meyvesi ve meyvenin formu kemikli bir at. Jupiter ise Sandworm yani çöl solucanının meyvesini yemiş. Ve muhteşem devasa bir panelde beşini beraber görüyoruz. Biz Satürn'ün boyutu çok büyük ve devasa diyorduk ama baktığımızda en kısa form Satürn'ünmüş. Luffy'nin bu devasa canavarlar karşısında ne kadar minik kaldığını görebilirsiniz. Aynı şekilde burada güneş sisteminin sıralandığını da görebilirsiniz. Sırasıyla Güneş, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn. Güneş sisteminde Satürn gezegeni diğer Gorosei'lerin gezegenlerine göre Güneş'e daha uzakta. Satürn'ün de aralarındaki en küçük form olduğunu baz alırsak en güçsüz Gorosei Satürn olabilir. Bu beşli arasında özellikle Nusjuro'nun at formu, Jüpiter'ın solucan formu ve Mars'ın kuş formu çok heybetli ve korkutucu gözüküyor. Muhtemelen burada hepsinin full Zoan formunu görüyoruz. Yani hibrit formunda değiller. Aynı şekilde hepsinin etrafında siyah bulutlar çıkıyor. Yani meyvelerini tıpkı Rob Lucci gibi uyandırmışlar. Lakin bu kesin değil çünkü burada çok enteresan bir detay var ve One Piece'te bunun eşi benzeri yok. Gorosei'lerin meyve yedikleri konusunda hemfikiriz değil mi? Hatta incelemede Gorosei'lerin güçlerini bir yokai'nin meyvesini yemiş diyerek lanse ettim. Lakin bu tam olarak doğru değil. Çünkü bölümün Japoncasında Gorosei'lerin formları tanıtılırken Luffy'de olduğu gibi Hito Hito no Mi model güneş tanrısı Nika veya Kaido'da olduğu gibi Uo Uo no Mi model Seiryu gibi meyve isimleri katiyen gösterilmiyor. Sadece Gorosei'lerin ismi ile Yokai'nin ismi yan yana yazılmış. Satürn Ushioni, Mars Itsumade gibi. Şunu demek istiyorum. Gorosei'ler şeytan meyvesi yemiş insanlar olmayabilir. İnsan insan yani Hito Hito meyvesi yemiş şeytanlar olabilir. Chopper'ın geyik olup insan insan meyvesi yemesi gibi. Tabi bu sadece alternatif bir fikir ama bu ilginç detaya da yer vermek istedim. Onun dışında bu panelle beraber Sabo'nun başardığı işin ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Sabo bu korkunç canavarlardan ve Imu'dan kaçmayı başarabilmişti. En ilgi çekici meyvenin Nusjuro olduğunu söylemiştim. Sağ olsun Eiichiro da beni kırmıyor ve bu adamın gücünü gösteriyor. Nusjuro gücünü kullanıp Pasifista'nın olduğu yeri görüyor ve hızla oraya doğru koşuyor. Koşarken tıpkı hayalinde canlandırdığım gibi hibrit formunu geçiyor, yani aslında Centaur oluyor. Hızlı hızlı hibrit formunda koşan Nusjuro elindeki kara kılıçla Pasifista'yı tek vuruşta kesiyor ve kesilen yerin donduğunu görüyoruz. Bunu o kadar hızlı yapıyor ki adadaki denizciler kimin kestiğini göremiyor. Bu vakit alakasız bir panelde Nusjuro'nun kılıcının zoomlandığını görüyoruz ve sahne kime geçiyor biliyor musunuz? Evet, Zoro'ya. İlginçtir ki Eiichiro da bir önceki panelde Nusjuro'nun kılıcını gösteriyor ve bir sonraki panelde ise Zoro'nun Sandai Kitetsu adlı kılıcının havaya uçtuğunu görüyoruz. Bu ince detayı fark etmeniz için yapılan bir olay. Kitetsu kılıçları Wano'da üretilen çok güçlü kılıçlardır ve Kitetsu ailesinde 3 kılıç ünlüdür. 3. nesil Sandai Kitetsu, 2. nesil Nidai Kitetsu ve 1. nesil Shodai Kitetsu 3. nesilki Zoro'nun elinde. 2. nesilki 21 büyük kılıçtan biridir ve bunu Wano'da Luffy kullanmıştı. 1. nesilki Kitetsu olan Shodai Kitetsu ise Mihawk, Roger ve Beyaz Sakal'ın da kılıcının bulunduğu en güçlü 12 kılıç arasında yer alır. Ve bu kılıcın kimde olduğunu bilmiyoruz. Ta ki bu bölüme kadar. Luffy'nin tuttuğu Nidai Kitetsu ile Zoro'nun tuttuğu Sandai Kitetsu'nun kabzaları birebir aynıydı. Aynı şekilde bu panelde de görüyoruz ki Nusjuro'nun kılıcının kabzası Kitetsu'daki diğer kılıçların kabzası ile birebir aynı. Zoro'nun Sandai Kitetsu'su havaya uçmasından hemen önceki bir panelde Nusjuro'nun kılıcının zoomlanmış bir şekilde gözükmesi tamamıyla kabzaların aynı olduğunu göstermek içindi. Bana kalırsa Nusjuro'nun tuttuğu bu kılıç ilk üretilen Kitetsu olan Shodai Kitetsu. Bu kılıç yüksek ihtimalle kayıp yüzyılda üretildi ve Nusjuro bu kılıca sahip. Peki bu nasıl oluyor? Wano'daki insanların ismine bir bakın. Kanjuro, Denjiro, hep sonlarında Juro veya Jiro eki var. Hatta Zoro'ya Wano'da Zoro Juro denmişti. Nusjuro ise bana kalırsa kesinlikle Wano'lu bir samuraydı ve Wano'ya ihanet etti. Kendisinin giyiminin bir samuraya ne kadar benzediğini de görebilirsiniz. Yani bu kişi Wano'luysa Wano'da üretilen ilk Kitetsu'yu nasıl elde ettiği açıklanmış oluyor. Daha da çarpıcı olan ise Wano eskiden altın ülke olarak biliniyordu. Lakin Wano'ya gittiğimizde orada bir altın görememiştik. Bu altınlar nerede diye her incelemede sorguluyorduk. Gorosei'lerin her birinin ilgilendiği bir dal var. Örneğin Satürn savunma savaşçı tanrısı, Mars çevre savaşçı tanrısı, Nusjuro ise finans savaşçı tanrısıydı. Ne demiştim? Nusjuro Wano'lu bir samuraydı. İlk Kitetsu olan Shodai Kitetsu ondaydı ve Wano'ya ihanet etti. Wano'daki altınları geçmişte dünya hükümetine veren kişi Nusjuro'ydu ve bu sayede finans tanrısı oldu. Zoro ile Nusjuro'nun en çarpıcı bağlantısı ise şu. Nusjuro'nun temsil ettiği gezegen Venüs ve aslında her gezegenin temsil ettiği bir taş vardır. Örneğin Satürn'ünki safir taşı ve Kuma flashback'inde Satürn'ün deneyleri yüzünden insanlar safir pul hastalığına yakalanıyordu. Venüs'ün ise temsil ettiği taşı biliyor musunuz? Evet, elmas. Sırada elmas mı var? Zoro her Kitetsu'yu özel olarak hissedebiliyor. Örneğin Water 7'da bacadayken kendi kılıcı Sandai Kitetsu'yu ve Wano'da Luffy'nin tuttuğu Nidai Kitetsu'yu hissedebilmişti. Şimdi ise Shodai Kitetsu'yu hissetmesi kaçınılmaz. Nusjuro'nun Wano ile olan bağlantısı, Kitetsu'ya sahip olması ileride Nusjuro'yu bana kalırsa kesinlikle Zoro'nun rakibi yapıyor. Cehennemin kralı Zoro, cehennemden gelen şeytani atı eninde sonunda yenecektir. Önemli olan bu Mihawk'tan önce mi olacak yoksa sonra mı? Bölümün devamına geçmeden önce tam olarak şu an emeğe karşılık beğenirsen sevinirim. Bölümün devamında Jinbei Zoro'ya varmak üzere ve Sanji Jinbei ile Dendenmushi ile konuşurken Zoro'ya Marimo hala savaşı bitirmedi mi? Ne kadar da büyük bir yük diyor. Zoro bunu duyuyor ve sinirlenip Rob Lucci'ye Budizm'deki 8 soğuk cehennemden biri olan Huhuwa Cehennemi adlı bir saldırı yaparak Rob Lucci'yi yeniyor. Zoro soğuk cehennem saldırısı yapıp Lucci'yi yenerken Nusjuro adanın her bir yerindeki pasifistaları teker teker tek vuruşta soğuk buz saldırısıyla avlıyor. Nusjuro bunu o kadar hızlı yapıyor ki denizciler kimin pasifistaları yendiğini anlamıyor. O vakit Sanji Nami'ye çağrı yapıyor. Limitimize ulaştık. Lütfen adayı terk edin. Nami neler olduğunu sorarken o vakit Mars gök kubbe savunmasını delmek için uçuyor. Ne olursa olsun kaçın. Korkunç bir canavarın uçtuğunu gördüm. Kesinlikle kaçmanız gerekiyor. Mars muhtemelen Satürn gibi kendini yenileme özelliğine sahip olduğu için direkt olarak gök kubbe savunma bariyerini zarar görme pahasına deliyor. Bu panelden sonra Nusjuro ile Zoro'yu her ne kadar rakip olarak uygun gördüysem havada geçen Sanji ile Mars savaşını düşünüp bu karşılaşmayı da o kadar uygun gördüm. Onun dışında Gorosei'lerin birbirleriyle iletişime dahi geçmeden organize bir şekilde davranması çok hoşuma gitti. Bu sahneden sonra Sanji'nin çağrısına Usopp cevap veriyor ve her şeyin hazır olduğunu, sadece Jinbei ve Zoro'nun hala yanlarında olmadıklarını söylüyor ve sahne Luffy'nin tarafına geçiyor. Ne demiştim? Gorosei'ler çok organize bir şekilde hareket ediyorlar. Luffy'nin tarafında Satürn ve Jupiter'ın Luffy'yi oyaladığını görüyoruz. Jupiter solucan formundayken yerin dibine girip çıkarak Luffy'ye zorluk çıkartıyor. Jupiter bu saldırıları ardı ardına yapıyor ve en sonunda Luffy'yi gafil avlayıp onu yiyor. Lakin tam o sırada 129. bölümde delip geçemeyeceğimiz tek şey kan kırmızısı yılandır diyen Dory ve Brogy, sen karanlığa sığmayacak bir adamsın diyerek kan kırmızısı solucanın kafasını kesiyor. Çok uzun zaman oldu asıl şapka. Seni daha fazla bekleyemedik ve o yüzden gidip bir alalım dedik. Gurura ve şerefe, savaşta ölünce kavuşacağına inanan ve ölüme çok değer veren Elbaf savaşçıları an itibariyle yardımımıza geldi. Bu savaş şüphesiz onların o çok istedikleri şeyle, yani ölümle sonuçlanacak ve bu Usopp'ta büyük bir etki yaratacaktır. Kafası kesilen solucan yani Jupiter ise hem solucan hem de yokai olduğu için kendini tıpkı Satürn gibi yenileyecektir. Diğer bölümde muhtemelen antik robotun yardıma geldiğini görürüz ve yavaştan Egghead sezonu bitmeye başlar. Sezon tüm heyecanıyla devam ediyor. Siz de eğer bu heyecanı benimle beraber tatmak istiyorsanız abone olup videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki spoiler canlı yayınında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.